Şimdi sizlerle birlikte Melon Sandbox çakmalarını test edeceğiz. Şimdi gördüğünüz şuradaki çemberle çizdiğim üç oyun.
Evet.
Bunları ayırdım. Şimdi ilk önce Fruit Playground'dan başlayalım. Hmm, tamam, uzay haritasındayız. Tamam, ne koysam? Muz koyalım. Banana.
Karakter dört tane.
Evet.
E, şeftali, muz, greyfurt ve neydi onun adı, unuttum onu.
Dur, hepsini hatta koyalım. Falan filan işte. Şimdi hmm, dur balta verelim eline.
Fizikleri deneyelim. Dur, önce fiziklerini deneyelim. Fizik.
Evet.
Fizik test.
Dur. Böyle bir şey yokmuş. Harika.
Tamam, Melon Sandbox.
O zaman al seni dövelim. Eh. Al, kavga ettiler.
Hmm. Sanırım e, karakterlerin meyvesine göre mi gücü var?
Tamam.
Çünkü az önce şeftali zor.
Mesela lazer silah.
Bu Melon Sandbox'takine pek de benzemiyor. Aa yok, bu otomatik, bu artı puan otomatik.
Otomatik atışı var. Otomatik atış. Evet.
Hmm, fizikleri biraz saçma çünkü bakın ne alaka yani.
Demirin içinden mi geçti?
Evet, o o ben bu fizikleri beğenemedim.
O, o. Ee, dur. Aa, sandalye. Dur.
Oturabiliyor mu?
Evet, oturabilir.
Aha.
Oturdu.
Aferin.
Hadi, adam uzayda kamp kurmuş.
<laughs> Bir saniye dur. Bu adamın içine e, lazer spear mi pir yok mu?
Ve adam hmm,
Yani spear'den kastım mızrak. İçinden içinden geçer mi?
mızrak var o. Mızrak var.
Bana ne koy? Şimdi sana mızrak.
Dur, önce mızrak koyalım.
Bana ne koyalım?
Hmm.
Aa, ben bunu da indirdim. Sorun değil. Ama reklamla oyunun hiçbir alakası yok.
Evet. Çünkü o şey People Playground.
Melon Sandbox'ta da reklam giriyor ama Melon Sandbox'ta uyarı veriyor. Şimdi şu mızrağı bir deneyelim. Hayır, adama saplayacağız. Üçünün güçlük mü onu unutacağız. Tamam, deneyelim. Yani benim beklentim içinden çat diye geçecek. Çünkü Melon Sandbox'ta veya People Playground'da geçecek.
Dın o geçti.
Biraz güçsüz.
Dan.
O, o şiş kebap yaptık.
U. Aa, şiş.
Ee, bu nasıl bir hata yalnız?
Meyve şiş kebabı.
Meyve kebabı.
Meyve kebabı.
Oo. Oo, kaç kişi? Lazer sil. Hmm, elektrik şok. Bakalım ne kadar.
Kanka siz burada ne yapıyorsunuz? Seni de kebaba kattık.
Tamam.
Olamaz, arkadaşlarım kebap virüsüne katılmış.
Elektroşok ne kadar iyi geçti? Ee, biraz
Arkadaşlarım kebap virüsüne katılmış.
elektroşok. O. Bir bir Bağırma.
Aa, beni de kebaba kattılar.
Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ee, hepsini silelim. Bir tane mızrak bıçak koyalım. Ta, sil, bıç, e, bıçak.
Bıçak.
Adam bir tane de normal hmm, Birini koyalım.
Bana ne?
Banana tamam.
Giysi giydirelim buna.
Giysi de giydirebilir. Tamam.
Bak bir, bak bir de
Oğlum kıyafet. Oğlum kıyafetleri de kıyafetlerden bazı bazen People Playground'dan çalmışlar ha. Ya modlarından çal.
bak mesela şöyle bir saçmalığı var.
Ee, çok saçma. Pantolon oldu bu bir anda. Tamam bunu.
Dur şimdi saplayacağız.
Peki e,
Dur zırhları da var oyunun. Oyunda dur askeri
oğlum adamlar her şeyi çalmış.
askeri zırh.
Tamam, adam kafasına bir bı bıçak deniyor.
Oo dur. Saplamıyor da buna.
Ee, bıçak kötü.
Ama grafiği biraz.
Yani grafiği People Playground'la Melon Sandbox'u karıştırmışlar.
Tamam bu.
Bence. Tamam, e, bıçak iğrenç.
Tamam zırhı denemiyor.
Bıçak iğrenç.
Şimdi sıradaki çakmamıza geçelim.
Aa, geçmeyelim. Önce silah değil. Atom bombası var.
Bombalar var.
Atom bombası yoksa bu oyuna düşük puan.
Atom
<gasps> Atom bombası.
var.
Ya ver şu oyunu reklamını ya. Lan zaten oyun böyle.
Bir
Neyse diğerine geçelim. Silahları denemek bile işte.
bir yüzdeye çıkıp geriden gireriz. Nükleer bomba. Boom.
Ulan oyun.
Demirler demirler biraz yanabilir.
Oğlum çok saçma.
Eski Melon Sandbox nükleer bomba.
Oğlum eskiden Melon Sandbox nükleer bombasını koymuş.
Çizik bile yok.
Etraf tertemiz oldu. <laughs> Bombalar nasıl? Tamam bir tane daha mı?
Dur yanar mı?
Silah deneyelim üzerine. Silah. Silah. Minigun.
Tırrrr.
O minigun güçlü. O bayağı güçlü minigun. Bir tane e, şeftali koyalım.
Hmm.
Şeftalinin dışı güçlüdür biraz. Şeftali biraz daha dayandı bak. Demek e, artı bu. Direkt cıvıdı. Direkt.
Greyfurt.
Greyfurt.
O da olabilir.
Bu da ooo greyfurt. Zaten böyle. E, tamam. Meyvenin meyveye göre e, yap. Tamam silahla on üzerinden beş.
Tamam hadi. Yok oğlum yedi.
Ha yedi. altı da olabilir. Yusuf ne yapıyorsun sen? Şunu tamamen kapat. Ha.
Hmm.
Bıdık.
Sıradaki çakmamız. Hadi geçelim.
Şimdi hmm, en kalitelisini. O harita bayağı. Bekle güzel bir harita seçelim.
Hmm.
Şu harita güzel.
Dur dur dur. O değil de düz harita seç.
Tam düz bomboş harita seçelim.
Hmm. Aa, oyuna gir.
Bayağı bir karakter var.
Ben bunu zaten daha önceden babaannemin telefonuna indirdim.
<laughs> Tamam bekle bir adam koyalım. Yine önce silah vermeyi değil.
Hmm. Almıyorlar.
Anladım. Oyunu da var.
Oyunu eskiden indirdiğimde almıyorlardı.
Bir adam koy mesela, bir normal birini koy. Ama normal tamam bu abimiz.
Ama aslında ben ellerine nasıl silah vereceğimizi biliyorum.
Oğlum.
Bak alamıyor. <gasps> Canavara dönüştü.
La adam Venom oldu.
Lan merak.
Ee, nasıl vereceğiz diyeceksin değil mi?
Normal birini koyalım. Normal.
Dur nasıl vereceğiz söyleyeyim mi?
Aynen, nasıl vereceğiz? Normal bir insan koy. İnsan, insan.
Bak şuradaki weapon tuşunu tıklıyoruz. Koyduğumuzda elinde artık bir silah var.
Rastgele mi veriyor?
Evet. Oyun kendi kafasına göre.
Çok saçma.
Dur mesela kameraman kameraman var.
O kamera oğlum bayağı bir şey var.
Bunların hiçbiri mod değil. Bu ne?
O silahlı
A K kırk yedili Titan kameraman.
kameraman olduğundan emin miyiz? Evet, kamerası varmış. Bayağı bir saç.
Dur bu ne?
Oğlum hepsinin aynı silah.
Ya bu nasıl bir Titan Speakerman modellemesi?
Elinde A W P var.
Dur. Titan T V Man.
Elinde e, bazuka var.
Uy.
Büyük bir tarama.
Bayağı güçlüye benziyor.
Tamam, herkes birbirini bir e, peki
Bu. Evet.
Titan Mafya Man.
Dur bir dakika.
O.
Elindeki silah niye daha kaliteli?
Ne bileyim.
Yoksa burası People Playground.
La pi adamla bir mı çarptı? Ben beş dakikaya geliyorum.
Dur şimdi son Titan. Çok fazla Titan var ama geneli kameraman. Böyle ses. Garip. Bu S C P bir mi? Abicim oyuna S C P biri eklemişler. Dur S C P misin? Yok ya bu S C P değilmiş ki. Boşuna sevindik ya. Yıldızlar. Aha monkey. Maymun. Abicim oyunda çok saçma bir şey keşfettim. Maymunun elinde silah var. Tamam. Dın. Evet. Şimdi Venom oldu. Ya parçalanıyormuş. O zaman mesela durun yıldız. Titanımızı Titan'ın yerini açtım.
Hmm. King Kong. Dur bir dakika. King Kong bu deve göre niye minnacık? Hadi King Kong'la vs atın. Gang. King Kong çok güçlü. Çünkü o King. Yani kral.
Tamam.
Ne? Ha, oyun böyle reklamlar istiyor. Ben durdurayım, reklamı geçtim. Evet. Döne. Dön. King Kong'da hasar bile yok. Ama ben King Kong'a hasar vermesini biliyorum. Sen. Hii, öldü adam. Adam. Şimdi tamam, şimdi King Kong'u öldürebiliriz. Ne? Hmm. Hmm.
Anne buldum.
Hasar var da ölmedi. Bayağı bir hasar var hem de. Adam beni ölebilir misin? Evet, adam hala ölmüyor. Hala ölüyor.
Tamam.
Bir de şu yıldızlardaki devden artıdan kendi devimi yapabilirim. Simsiyah. Tamam. Kaydoldu. Aha. Şimdi bu simsiyah bir dev. Tabii. Hapisten ayarını açmadığımız için böyle simsiyah bir adam. Evet. Evet, parçaladık. Evet. Evet de ben bunu yarın nasıl ederim?
Neden devler ölmüyor da? S C P diye boşuna sevindiğim şeyi hemen bir koyalım. Bir de bunu silahla koyalım. Tamam, geri koy. Şimdi Large Speakerman koyalım. Tamam. Uuu, çok fazla deliyorlar. Delik deşik ediyorlar. Bu Large Speakerman'in öleceği anlamına gelmez. Evet, öldü bile. Hı hı. Hii, R P G ateş etmiyor ya. Tamam, sıradaki çakmamıza geçelim. Tamam, geldik. Bu sıradaki çakma, sıradaki, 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 sıra sıra sıradaki. Çok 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 güzel. Çok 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 güzel. Değil bence, bence. Bence çok çok güzel değildir benim tahminime göre. Ne alaka, en azından Melon Sandbox'ta bile sürüklüyoruz ruz ruz. O o o sürük sürüklüyoruz ruz ruz. O o o koyun bombalardan arıyor. A a a. Birkaç saniyede oyunla şarkı buldum. A a a. Birkaç birkaç saniyede a a a. Oyunla oyunla bir şarkı buldum. A a a. A, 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 a. Şuradaki sepet Melon Sandbox'da da var. A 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 a. Ne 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 Sen yokken bir çakmayı bitirdim. Şimdi son çakmadayım.
Discover new play in Ragdoll Playground two. New
Tamam, devam edelim. Cur sekiridi don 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 bir. Size. Rozetin. Rozetin tıpası oldu artık. Klozet oldu. Ev. Her şeyi bir biz bir silelim. Hmm, bu ne? Oyun kasıyor.
E, tüm çakmalarımızı denedik. Görüşürüz.